Stresten uykusuzluğa kadar birçok soruna iyi geldiği bilinen melisa çayı, tamamlayıcı tıpta ilaç olarak da kullanılıyor. Ancak bu çayı tüketirken bazı kurallara uyulması önem taşıyor. Bitki çayları arasında yatıştırıcı ve sakinleştirici etkisiyle bilinen melisa çayının günde iki fincandan fazla tüketilmemesi öneriliyor. Doğadaki Sağlık ekibi melisa bitkisinin faydalarını ve kullanırken dikkat edilmesi gereken hususları sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İnternette insanlar melisa hangi hastalıklara iyi gelir, melisa çayı nasıl demlenir, melisa çayını kimler kullanamaz ve her gün melisa çayı içilir mi gibi sorulara cevap arıyorlar. Melisa bitkisi tam bir antioksidan deposudur. A ve C vitamini, folik asit, potasyum, kalsiyum, demir, çinko, lif ve tanen açısından zengin olan melisa bitkisi, flavonoidler bakımından da oldukça zengindir. Melisa çayının mutlaka aç karna içilmesi gerekiyor. Çünkü melisa çayının etkisini tam olarak gösterebilmesi için zaman ve açlık çok önemlidir. Şimdi gelin melisa'nın faydalarına ve kullanırken dikkat edilmesi gereken hususlara birlikte bakalım. bir. Uykusuzluğa iyi geliyor. Melisa otu uykusuzluk çekenlerin faydalanabileceği bir bitkidir. Uykusuzluk için melisa çayı yatmadan yirmi dakika önce içilmelidir. Günde en fazla iki fincan tüketilmelidir. Sarı kantaron ile birlikte demlenirse çok daha faydalı olacaktır. iki. Soğuk algınlığına karşı etkili. Melisa, soğuk algınlığı durumlarında da başvurulabilecek bir şifalı bitkidir. Soğuk algınlığına iyi geldiğinden kış çayı olarak da bilinen melisa çayı, ferahlamak amacıyla sıcak yaz günlerinde soğuk olarak da içilebilir. üç. Strese iyi geliyor. Melisa çayı, stres ve depresyon sorunlarına da iyi gelmektedir. Sarı kantaron ile birlikte demlendirerek içildiğinde stres sorununa karşı çok daha etkili olduğu bilinmektedir. Günün yorgunluğunu atmak ve stresi düşürmek için yatmadan önce bir fincan içilen melisa çayı vücudu rahatlatmaktadır. dört. Sindirim sistemi sorunlarına karşı etkilidir. Sindirim sistemi spazmı yaşayanlara melisa çayı önerilmektedir. Mide bulantısına iyi gelen melisa çayı, irritable kolon, gastrit ve kusma gibi rahatsızlıklara da faydalıdır. beş. Cilde çok faydalı. Melisa otu suyu ya da çayı cildin yenilenmesine, yaraların hızla iyileşmesine yardımcı olur. altı. Saç dökülmesine karşı etkilidir. Melisa otu kaynatılıp elde edilen suyla saçlar yıkandığında kepeklenme ve dökülme sorunlarını giderebilir. Melisa aynı zamanda saçların mat görünümünü de giderip parlak ve sağlıklı görünüm sağlar. Melisa otunun diğer faydaları ise şunlardır. Antioksidan özelliği vardır. Adet sancılarının ve krampların giderilmesini sağlayabilir. Kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur. İdrar söktürücü özelliği bulunmaktadır. Kan dolaşımının düzenlenmesine katkıda bulunur.
Karaciğer ve safra kesesi sorunlarına iyi gelebilir. Migren ataklarında doğal bir kür olarak kullanılabilir. Beyin fonksiyonlarını arttırarak hafızayı güçlendirmeye yardımcı olur. Uçuk için doğal bir ilaçtır. Peki melisa çayını kimler içmemeli? Melisa çayının tüketimi için çeşitli sağlık sorunu olanların ve hamilelerin uzman görüşü alması gerekir. Özellikle kronik hastalığı olanlar ile ilaç kullananların melisa çayı içmeden önce uzman hekime danışması önemlidir. Bu bitkinin her bünyede farklı etkileri olabilir. Büyüme çağındaki çocukların gelişim sürecini etkileme ihtimali olan melisa çayını on altı yaş altındaki çocuklara verirken dikkatli olmak gerekir. Yine uzman hekim görüşü olmadan melisa çayı çocuklara içirilmemelidir. Bazı ilaçlarla etkileşime girme ihtimali olan melisa çayı ilaçların etkisini azaltabilmektedir. Bu nedenle düzenli ilaç alınıyorsa uzman hekim görüşü almadan melisa çayı içilmemelidir. Ayrıca glokom ve tiroid hastalığı olanlar da melisa çayı içmemesi gerekir. Melisa çayı nasıl hazırlanıyor? Yarım litre su kaynatıldıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı melisa yaprağı ilave edilip on dakika demlenmeye bırakılır. İçerisindeki faydalı uçucu yağlar buharlaşmaması için demlenirken demliğin ağzı kapatılmalıdır. Melisa bitkisinin faydalarını ve kullanırken dikkat edilmesi gereken hususları anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz.